Aha. Vur bari vur. Vur vur. Aha 6 geldi be. <laughs> Ya bu tuz... Evet 6 oldu arkadaşlar. 6 6 2 5 oldu orada, 5 var.
Hocam bir yarım saat daha benim 10 tane.
Aha. Vur bari vur. Vur vur. Aha 6 geldi be. <laughs> Ya bu tuz... Evet 6 oldu arkadaşlar. 6 6 2 5 oldu orada, 5 var.